Merhaba çiçek sever dostlarımız. Bugünkü paylaşımımızda sizlere ortancayı göstermek istedim. Ortancalar biliyorsunuz çok güzel renkler olan ve böyle top top büyük bir şekilde açan değişik rengarenk renkler olan güzel bir bahçe çiçeği arkadaşlar. Bunu geçen çiçekçiye gittiğimizde arkadaşlar yaklaşık çiçek açmamış ve şu boyda olan bir ortancayı 10 lira ile 15 lira arasında söylediler. Tabii ki ben almadım. Çünkü aldığım zaman 5-10 tane almam gerekiyor ki o da 15 liradan 150 liraya yakın tuttuğu için almadım. Fakat başka bir çiçekçide şöyle ortancaya rastladım. 2 lira arkadaşlar bunlar. Görüyorsunuz. Gayet güzel de gelişip büyüyor. Poşeti 2 lira. Bu şekilde 5-6 tane aldım ve şunları da bildiğiniz semt pazarında 3 liradan aldık arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz açmış halde. Denk geldi mi denk geliyor yani bakın. 3 liradan aldık bunların tanesini. Ve 4-5 tane de ondan aldık ve onlar da çiçek açmak üzere görüyorsunuz. Yani çiçekçilerde çok pahalı olabiliyor ama pazarlarda eğer bunu çiçek satan sergi açmış bir yere denk gelirseniz pazarlarda onlar biraz daha uygun oluyor. Oralardan temin edebilirsiniz. Ortanca çiçeği biliyorsunuz gölge yeri seviyor arkadaşlar. Gölgede kalması gerekiyor. Benim şu görmüş olduğunuz saksıdaki büyük ortancam hiç güneş görmüyor desek yeridir yani. Sadece sabahtan belki yarım saat kadar o saat 8 civarında yakıcı olmayan güneşi görüyor ve ondan sonra hiç güneş görmüyor. Ve devamlı gölgede duruyor. Güzel güzel de çiçekler oluyor. Bunu daha önceki videolarımda açmış hali var arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz uçların hepsinden çiçeklerini açacak. Yaklaşık şöyle göstereyim geriden. 10-15 dal üzerinden çiçek tomurcukları çıkacak ve şu şekilde çiçeklenecek. Çiçek açtığı takdirde tekrar bir paylaşım yaparak sizlere gösterebilirim bunu. Evet, burada değinmek istediğim çiçekçilerden ziyade semt pazarlarında eğer çiçekçi görürseniz orada çiçek satışına gelenler oluyorsa oralarda biraz daha uygun oluyor fiyatları ve en önemlisi ortancanın durması gereken ortam gölge bir yerde kalması gerekiyor ve suyu çok sever arkadaşlar. Sulamayı ihmal etmeyin. Bol bol su verebilirsiniz. Çünkü su verilmediği takdirde yapraklarını büzüştürüyor. Yani böyle Sanki baygın bir hal alıyor ama suladıktan sonra tekrar aynı haline geri dönüyor. Önemli olan o hale düşmeden devamlı suyunu ihmal etmeyelim ve güzel güzel çiçeklerinden faydalanalım. Evet arkadaşlar, yakın zamanda bahçemde bulunan çiçeklerle alakalı bir video paylaşacağım. Şu düzeni daha kuramadım. Çok çiçek var. Yaklaşık 200 saksı kadar çiçeğimiz var. Şöyle bunları bir düzen oturtacağım. Daha sonra videoyu paylaşacağım. Çünkü şu duvara raf sistemi yapmak istiyorum. Yukarıdan aşağıya doğru ve çiçekleri o raflara koymak istiyorum. Şöyle bir V şeklinde olabilir. Buraya güzel bir dekorasyon yapmak istiyorum. Yaptığım takdirde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenip like atalım arkadaşlar. Beğenim butonunu tıklayalım. Hatta bildirim butonuna eğer tıklarsanız arkadaşlar bundan sonraki çekecek olduğumuz, paylaşacak olduğumuz videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bu paylaşımımız da bu kadar. Bir dahaki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.